Ay canına. Deniz kızlarının böyle partiler verebildiği kimin aklına gelirdi? Benim gelmez. Ben var olduklarını bile bilmiyordum. Dur. Duyuyor musun? Ha. Ah, hiç böyle bir şey duymamıştım. <laughs> Müzik muhteşem. Tamam hadi gidip bakalım. Aperatif ister misiniz? lezzetli görünüyor. Nedir bu? Yosun elbette. Tek yediğimiz budur. Aa! Aa tabii. Nefis. Hmm. <laughs> Kökleri kullanmasalar olmaz mı? Ah, kumlu. Çok kumlu. <laughs> Bir dahakine yosunlu kapkeki deneyin. Çok daha nefis ve daha az kumludur. Her biriniz yeni bir dosta eşleşeceksiniz <laughs> ve onlara engel parkurunda rehberlik edeceksiniz. Altın halkaya ilk ulaşan su yarışmasını kazanır. Hazır? Dostunuzu bulun. Merhaba tatlım, oynayalım mı? tatlı köpek balığı. Bu taraftan. Hey! Ah, boynuzuna bayıldım. Sen bir deniz gergedanısın değil mi? Benim dünyamda size denizlerin unicornu diyoruz. <laughs> Bana bakın. Sıfır yer çekimi bunu karada yapamıyor musunuz? Aa, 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 aa. Belli ki burada da yapamıyoruz. <gülüyor> <gülüyor> Merhaba, ben Skipper. Bu Stacy ve bu da Chelsea. Merhaba. Merhaba. Merhaba, ben Aquaria. Hep kız kardeş istemişimdir. Oh, <laughs> vay canına. Oo, oh, çok iyisin. Özel kuyruğum denge için yardımcı oluyor. Neden senin kuyruğun farklı? Kuyruksuz doğmuşum. O yüzden babam bana bunu yapmış. Çok güzel. <laughs> Sağ ol.